Merhaba arkadaşlar. Tekrar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan. Dün Alev Adam'ı çıkardım. Aylık şövalye, aylık şövalye macerasından şu, işte aylık macerada şövalye kısmından altı yıldızla bir de beş yıldız açtıydım. beş yıldız Vision Arkus'u buldum. Bir de bir tane altı yıldız Alev Adam yakaladım. İyi, çok mu çok iyi. Bunu R üçe atacağım. Bir tane de Wasp vardı ama Wasp'ı ya da dışarı Hulk'a atacaktım. Alev Adam'ı atmayı düşünüyorum. Fullledim de. Wasp'ım R iki. Şimdi bir tane şey açacağım. Ne diyeyim? dört. dört yıldız açacağım. Bir tane kopya gelirse Doktor Doom'a basacağım. Hepsini yükselteceğim. Bende olmayan şey gelmez zaten de. İnşallah bana kopya kopyalamak için şey gelir. Kopya bir euro gelir. Çünkü yenisini arenadan alabiliyorsun. Yani arena kasıp dört yıldızını bulabiliyorum ama kop, bana kopya lazım. Kopya izolar lazım. O yüzden inşallah kopya gelir. Haydi. Ne geliyor? Kopya gelsin. Evet, kopya Ghost. Hayalet yani. İyi, iyi, çok iyi. Çok güzel şimdi. Gideyim bir de bir daha bakayım da. Hemen şimdi ko koleksiyoncudan olmayan koleksiyon olmayan parçayı yüzlemeye çalışacağım aylık etkinlikleri. Şimdi orayı yüzleyeceğim. Oradan çıkan şeyle de bir tane daha beş yıldız açma ihtimali var. altı yıldız değil de beş yıldız açacağım. O yüzden koleksiyoncunun bağımsız şey arenası var. O iyi. Ne yapacağız? Şimdi elimde benim elimde kim vardı? Bilim sınıfından Alev Adam atmayı düşünüyordum.
Şimdi Doktor Doom R üçü tamamlamaya çalışıyoruz. Bu kadar ve prestije bakalım bir. on bine yaklaşmışız. dokuz buçuk yapmışız. Güzel. Bundan sonraki R üçüm ne var?
Ya anan bulamadı be. Ne şey bir kalmış. Bulamadı,
Ve tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.